O stresi.
Hayır.
Hayır, düzgün konuşun.
Hasta oldum ben ya.
Kadın hasta oldu.
Hayır. Şu an ne alakası var?
Şeye, Yadigar'ın kızını alıvereceğim ben onu Hüseyin'e.
Ha? Kimin kızını?
Benim arkadaşım.
Gitti gel geldi.
Hı.
İşte oğluyla.
Hmm.
Ee, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Öyle geçti kalbimden. Bir şey demedim ben
Hmm.
Fikirden geçirmiş bu.
giderken.
Ha.
Ben getirdim onu. on beş gün önce ondaydık ya, onun evindeydik ya.
Ha. Evlenecek misin?
Yadigar'ın kızım var.
Hı? Ç- şey, çuvallar
Yadigar'ın.
Var herhalde.
Hı?
Var, oğlu vardı. Kızı var.
Evlenecek misin?
Hayda bir şey dediniz ya.
Hala burada yeş yeşil diyorum, yeşil.
Şöyle.
Ama çok şey olmuş, çok olmuş.
Hı?
Öyle. O diyalizi
Sera.
Efendim.
yapıyor.
Hadi.
Bir bardak su içmiyor, bir bardak çay içmiyor.
Tabak. Burada vardı.
Kim kız?
Ben, ben geldik ya.
Çocuğu içmiyor.
Öyle mi?
E, tuvalet gitmek için.
Aha, işte hadi.
Tuvalet gitmiyor ya.
Ay, değil mi?
Tuvalet mesela etmiyor. Diyalizde çıkamıyor tuvalet.
Biz biz konuşuyorsunuz kız. Hep bu duyuluyor.
Ay biz bir hasta, kadının hastalığında, hasta için.
Hasta için.
Hmm, ben de hastayım kız.
Senin neyin var?
Doktor dedi senin çaren yok dedi.
Ah.
Ne yaparsan yap dedi.
Hiç de böyle bir şey demez doktorlar.
Senin dedi belin dedi çok hasta dedi. Bana iş işleme dedi.
E, ondan mı işlemeyin?
Evet.
Ama ben de işim var ya.
Alasını işte.
Alasına kadar iniyorum böyle tanı.
Ediyor tabii maşallah.
Ha?
Ediyor, çok çalışıyor, çok.
E ben de senin gibi olsam da vakit geçiremem anam. Her gün, her gün ge her gün gezmeye mi gideceksin?
Geçiyor vallahi ben baca. Vallahi ben yatıyorum geçiriyorum.
Ha, sen mi?
Meloş. Ben yatıyorum artık evde hep.
Yat boş ver Gülçin. Yatacağım ben de zaman yok Gülçin.
Anayı yolladı bu gelinlerin başına.
Ha?
Gelinlerin başını yolladı anasını. Yatıyor gari.
Ha kız Gülçin rahatsın ha.
Vallahi.
Rahatsın.
Evet rahatım.
Evet.
Ne
Yatıyorum akşama kadar yatıyorum.
E, yat boş ver.
zaman kadar rahat olacak bakalım.
Bakalım.
Şey mi?
Kışı kadar.
Aa, kışa kadar.
İnşallah olmaz.
Kışa kadar bakarsın. Kış, kışın sen bakarsın. Yani sıcacık. Kızlar bakar annelerine değil mi?
Tabii.
Parasını kim yerse o bakıyor ama şimdi.
Bizim kızımız yok gari.
He?
Şimdi parasını kim yerse o bakıyor. Annelerin babaların parasını kim yerse
Öyle mi?
Kimse de yemeği.
o bakıyor. Şimdi öyle. Parasını yemeyen bakmıyor. Aman bana ne diyor.
E biz de yiyor, anamın parasını da yiyen yok ama.
Herkes yedi.
Anam parasını uleşiver.
E, Erol alıyor e, maaşını.
Bir tane şey yediniz ya canım, saat aldınız ya.
Ha saat aldık.
Yeter.
Salatalık mı?
Saat, saat.
Saat saat.
Ne zaman kız?
Geçen sene.
Geçen sene saat aldık.
Hediye.
Hediye.
Hmm.
İyi kız anan yine iyi bak.
Anamın parasından.
Görüyor musun petrol kralının hanımını?
Petrol kralını etekinden etti de.
Ha?
Aa bu değil.
Neden?
Değil mi?
He?
Saat alıverdin yediler ya dedik dedik.
Ama yediler ya bunlar.
Hasadı sene mi alındı?
Hayır kız.
Hayır hepimize.
Ee, kim yedi?
Hepsinde. Gelinler.
Geçin bana
İyi de onlar alınmadı mı?
Alındı işte, saat alınacak da yediye karıya.
İşte bu o Ümran işte Ümran.
Ha ay ne, ne kadar aç gözlüsünüz Gülçin siz ya.
Ümran doymayı zaten. Ay Ümran.
Ay insan anne alsa ne olur?
Para diye ölüyor ya.
Gülçin anne alsa ne olur almasa ne olur?
Hı.
Ananın bir tane dekmesinin hakkını ödeyemezsin.
Ne anlatıveren biliyor musun?
Hı.
He?
O gün senin buraya geldiğinde abim yanına gittim ya.
Şey
Hı.
Abim tabii parayla bakacağız dediler gelinler.
anlat güzelim. Ha e
Kedi, kedi.
Ee, ondan sonra abim parayı veremedim dedi.
e e olsun. Boş ver. Ha
Verdi bana yirmi beş lira veriverdi.
Hı.
e
Vardım oraya lokantaya kahvaltı ettirdiler.
Abim mi oluyor?
Abim verdi, gelinleri verdi diye.
ha
Yenilerine verecek.
Anam bak parayla bakacağız dediler canım ya.
Baktıracak. Vallahi.
ha.
Tabii ana parası yok tabii.
Kız o anan baban para e, o olsun. Anan baban şeyi nereye gitti kız?
He, yirmi beşe milyar ha?
Ha, yirmi beş lira verdi işte.
Gülçin. O kadar anan baban malı malı
Ha, ikisi paylaşacaklar. Kocalarından da alacaklar.
Onlar bile
maşadı nereye gitti kız?
Ha, abin veriyor yirmi beş lira.
Ha, abim yirmi beş lira ben
Ay.
ha, bir aylık parasını o vermiş.
verdim. Ha,
Ha.
Şu
verdi, ver ver bunu diye.
Evet.
Vardım lokantada şey kahvaltı ettiler. Salı gün bunu gideceğim ya ya.
geç geç. Neyse.
Ümran'ı verdim paraya.
Geç.
Beni dinleyin sen.
Dinliyorum, dinliyorum.
He.
Ümran almadı.
Olsun varsın, alınsın varsın bu bir şey değil ki.
Parayla bakacağız dedi. Hey heyleri varmışmış Ümran'ın.
Hı.
Değil mi kız?
Ağlamış ağlamış.
Hayatın gerçekleri bunlar, konuşulan şeyler.
Almak istemedi. Israr ettim. Al sen parayı Ümran al. Çünkü o ilgilendi Allah payı. Sadece Ümran, Saadet arabayı min, mindiri aşağı götürüyor.
Mindiriyor. Aynen.
Banyo, banyosunu, tırnaklarını Ümran yapıyor.
Hmm.
Ümran'a verdim zaten. Ümran hayır almayacağım dedi. Hey heyleri varmışmış. Ağlamış oldu.
Hmm.
Ay Saadet elimden parayı bir kaptı ama. Ay ben acımdan ölsem vallahi kapmam o parayı.
Ay.
Al. Söyle. Hayatın gerçeği böyle güzellerim. Ne yapacaksın?
Ay elimden bir aldı ama parayı.
Evet.
Ay ben şok oldum.
Para kimin?
Hmm.
Para ağabeyisinin.
Abim onları gönderiyor. Yine onları gönderiyor da ben küçüğü verdim. Küçük daha çok şey yapıyor.
Ama
Banyosuna, tırnaklarını annem yapar.
O, o ne sinir olmuş?
He?
O ne sinir olmuş?
şimdi zengin
Kocasından tartışmış herhalde.
E, olabilir canım, herhalde her şey olur.
Gülçin. Aa Gülçin. Gülçin.
Efendim.
Hani zengin evin aş, aş çocukları.
Aç, aç
Öyle
A,
köpeklerin açı.
derler.
Ha.
aş çocukları derler bizde hani.
Tok evin aç köpekleri de.
Tok evin
O her zaman
Evin aç
aş.
öyle der zaten.
evi,
Ha? Tok evin.
O her zaman öyle der.
Tok evin,
aç köpek.
Evet ya neden
tok evin aç
Çok evin aç
bu kadar?
köpekleri.
köpekleri derler. Evet.
O her zaman öyle der.
Ay elimden.
Neden bu kadar Gülçin paraya değer veriyorlar ya?
Ay zaten parası bakmayacaklar. Biliyorum tamam abim gönderdi.
Evet. Yazık o kadıncağız. Bakın.
Abim gönderdi. Ama elimden ya ben acımdan ölsem beş kuruş param kalmasa ben o parayı hop almam. Nasıl aldı geri? Yani ısrar etmez. Zaten çantasını mı düşündü beni?
Kızlar.
Nasıl düşündü?
Kızlar.
Geri verir diye mi düşündü?
Şimdi boş ver, kaparlar. Çünkü alacaklar.
Ya para kocalarından mı alıyorlar ya alacaklar ya.
Tamam, alacaklar. Bir, ikincisi anne baba akıllı olsun, malını üleştirmesin ölmeden. Malları dursun arkadaş.
Ay, ben şok oldum.
Senin ananla baban mehme hepsini verdi geçti.
Evet.
Al işte kazık yersin öyle işte.
Aynen aynen.
Evet.
Bir kattı ki, bir kattı ki parayı. Ondan sonra ay dedi kahvaltı yapıyoruz.
Çok.
Elim batmasın Erol dedi, al dedi. Erol da cebini kattı gitti.
Ha, bir de
Ay.
Oha.
onun cebine.
Oha onda.
Hayır o da ha, ikisi paylaşacaklar yine sonuçta da.
E o tamam baylasın deyin onun katıp gitmesi.
Heh.
Ay ne kadar ayıp bir şey ya.
O gün benim
Ya
Çok ayıp bir şey ya.
orada gün vardı. Bunu komaya gelmiş.
Evet. Neyse ben bunu kapatayım güzellerim.
şey çayı çağırmadı demiş.
Ee, şey yapsanız da bir normal bir şey yapın.
Zehirlisi.
Ondan sonra şey yapalım.
Saadet mi demiş?
Şeye sohbetine girelim.
Evet. Mahsur bırakma gitti beni zaten. Ben kendim şuradan yürürüm dedim.
Kapattım da.
Aa,
Benim de
He.
kapatacağım.
heyheylerim var zaten.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ha. Kendim çıkarım dedim.
Bu kadar.
Onu yukarıya.
Ne yapacaksın?
Ay ben koyuyorum
Yaşlıları böyle bakan olmuyor işte.
İndi bu sıcak çıkmak iyi madem.
Malını maşadını
Biz de çıkacağız zaten.
Kovacağından mı?
üleştir üleştiriyorlar.
Kovacağından mı?
İşte ne kız ev çıkacağız dedi.
Al senin, al senin, oğlum senin, kızım senin.
İyi tamam dedi.
Ondan sonra ne bakan var, ne bir şeyden var.
Bu bizi geldiğinde dedi anama şikayet etmiş sana.
Yaşlılar böyle arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ben çay içeyim mi demiş.
Ee, ben neredeyse yetmiş yaşına varıyorum.
İçin demek Hadi bu buyurun dedim ama büyük dedim yemek aslında.
Onun için mallarım bende dursun arkadaşlar. Hiç kimseye mal maşat veremem arkadaşlar.
Ölüyor mu? Ölüyor mu? Demiyor. E, Allah bilir bana.
Onun için herkes malına kendi sahip çıksın arkadaşlar.
Ama işte bak anneme şikayet etmiş.
Etsin vallahi. İsterse kaymakam şikayet etsin.
Görüyorsunuz değil mi? Herkes böyle.
Ya ben ama o parayı kapışını
Böyle
Bak ben şimdi
var.
arkadaşlar işte, Allah'a emanet olun.
öbür türlü ben onlara sözüm şey ederim, alo derdim getirtirirdim misal değil mi?
Hayırlı günler arkadaşlar.